Alalahiyu. Herkes nerede kaldı acaba?
Son zamanlarda hiç ortalıkta görünmüyorsun. Nerelerdeydin Peter?
Vakti yoktur. Bir kız arkadaşı var.
Almö'nün yanındaki o garip kız mı?
Ha, ta kendisi işte o kız. Hiç de komik değil bu.
Tabii ki öyle. Yukarıda yaşlıya dayanan herkes normal değildir.
O normal.
Sen öyle san.
Eminim arkadaşının suratında sakalları bile vardır. Sakalı falan yok.
Hayır var. Ve günün birinde çıkmaya başlayacak. Gör bir sakal. <laughs>
Öyle mi?
Şimdiden tıraşa başlasın. <laughs> Hoşça kal Peter. <laughs> Yine görüşürüz.
Yeter.
<laughs>
Son zamanlarda çok az uğruyorsun. Küçük kız ne durumda?
İyi.
Neden onu da köye getirmiyorsunuz?
Orayı çok seviyor. Burada ne yapsın ki?
Seviyor mu?
Hı? Gidiyoruz, acele edin.
İçimde çok garip bir his var. Yukarıda bir şeyler oluyor ama ne?
Hmm. Sen uyanmışsın.